Merhaba, Logitube'a hoş geldin. Bugün lojistikte sıkça göz ardı edilen ama işin arka planını yöneten görünmez kahramanlardan bahsedeceğiz. Tersine lojistik. Bize öğretilen lojistik çoğunlukla tek yönlü işler. Üreticiden müşteriye, depodan mağazaya, satıcıdan alıcıya. Ama peki ya işin tam tersi? Yani ürünler müşteriden geri dönerse ne olur? İşte burada tersine lojistik devreye girer. Peki nedir tersine lojistik? Tersine lojistik, ürünlerin müşteri tarafından iade edilmesi, tamir edilmesi, yeniden kullanılması, geri dönüştürülmesi ya da uygun şekilde imha edilmesi gibi süreçleri yöneten lojistik sistemidir. Yani ürün klasik lojistikteki gibi değil, alıcının elinden çıkar, geri yolculuğa başlar. Gerçek hayattan örneklerle anlatalım. Amazon her gün yüz binlerce iade alıyor. İade edilen ürünleri tekrar satılabilir mi, hasarlı mı, çöpe mi gitmeli? Anında karar veriyor. Yenilenebilir olanları refurbished olarak yeniden satışa sunuyor. IKEA, küçük çizik veya paket hasarlı ürünleri outlet bölümünde daha düşük fiyata satarak atığı önlüyor. Ayrıca kullanılmamış ama açılmış ürünleri koşulsuz şartsız alıyor. Bunun için iade politikası net, sade ve lojistikle entegre şekilde çalışıyor. Tersine lojistik sadece iade değildir. Onarım. Ürün bozulmuşsa tamir edilip geri gönderilir. Geri dönüşüm. Paketler, elektronik ürünler ya da tekstil atıkları geri dönüştürülerek yeniden kullanılır. İkinci el satışı, kullanılabilir durumdaki ürünler yenilenerek tekrar pazara sunulur. Atık bertarafı, kullanılamaz durumdaki ürünler çevreye zarar vermeden imha edilir. Bu süreç neden önemli? Birinci, müşteri memnuniyetini artırır. Kolay iade süreci müşteri sadakati yaratır. İkinci, çevreye katkı sağlar. Geri dönüşüm ve yeniden kullanım atık azaltır. Üçüncü, maliyetleri optimize eder. İade edilen ürün tekrar satılabilir hale gelirse firma kaybetmez, kazanır. Dördüncü, yasal zorunluluklara uyum sağlar. Birçok ülkede çevre yasaları nedeniyle atık yönetimi artık zorunlu. Türkiye'den de örnek verelim. Trendyol ve Hepsiburada iadeleri lojistik firmalarıyla anlaşarak sistemli şekilde yönetiyor. L C Waikiki, online satışlarda iade oranlarını optimize etmek için tersine lojistik süreçlerine yatırım yapıyor. Peki bu sistemin hiç mi zorluğu yok? Elbette var, karmaşık veri takibi gerekir. Ürünlerin fiziki durumu her zaman net değildir. Lojistikte çift yönlü planlama yapılmalıdır. Müşteri kötüye kullanımı, ürünü giyip iade etmek, V B A gibi etik sorunlar da yaşanabilir. Ama buna rağmen günümüzde sürdürülebilir ve çevre dostu lojistik anlayışının temeli tersine lojistikten geçiyor. Özetle, lojistik artık sadece ürünü alıcıya ulaştırmak değil, ürünü geri almak, onarmak, yeniden hayata kazandırmak da bu işin bir parçası. Tersine lojistik hem ekonomik hem çevresel hem de stratejik bir ihtiyaç. Podcast'ten dinliyorsan beni takip etmeyi unutma. YouTube'daysan abone olup beğen tuşuna dokunursan çok sevinirim.
Yorumlarda şunu konuşalım. Sence Türkiye'de tersine lojistiği en iyi uygulayan marka hangisi? Ya da sen hiç keşke bu iade süreci daha kolay olsaydı dediğin bir deneyim yaşadın mı? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sen üret, ben taşırım.